Uluslararası Çalışma Örgütü Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerine ve diğer Müslümanlara yönelik ayrımcılık ve zorla çalıştırma uygulamaları ile ilgili durumu değerlendirmek amacıyla bir heyet gönderme kararı aldı. Örgüt Yıllık Genel Kurulu, A B D, Birleşik Krallık ve diğer ülkeler tarafından belirtilen konuyla ilgili üst düzey bir soruşturma yürütme talebini reddederek durumu değerlendirmek için Çin'e bir teknik danışma heyeti gönderme önerisini kabul etti. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin on dört Haziran iki bin yirmi iki tarihinde Çin'in böyle bir geziyi kabul edip etmeyeceğine ilişkin bir soruyu komitenin asılsız suçlamasına kesinlikle karşıyız şeklinde yanıtlayarak heyet ziyaretini kabul etmeyeceğine işaret etti. A B D Ulusal Güvenlik Danışmanı Jack Sullivan ve Çin Komünist Partisi Merkezi Komitesi Dışişleri Komisyonu Ofis Direktörü Lüksemburg'da yaptıkları görüşmede iki ülke arasındaki iletişim kanallarının açık tutulması vurgusu yaptı. Kazakistan'ın eski devlet başkanı Nursultan Nazarbayev'in Rusya'nın başkenti Moskova'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le görüştüğü açıklandı. Nazarbayev'in basın dairesinden yapılan açıklamaya göre liderler Moskova'da görüştü ve iki ülke arasında ilişkilerin tesis edilmesinin otuzuncu yıl dönümüyle ilgili fikir alışverişinde bulundu. A B Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen enerji işbirliğini geliştirmek üzere İsrail'de. Ukrayna Savaşı'nın ardından Rusya'ya uygulanmaya başlanan yaptırımlar kapsamında bu ülkeden doğal gaz alımını azaltan ve önümüzdeki süreçte tamamen durdurmak isteyen Avrupa Birliği, İsrail'le enerji alanındaki ortaklığını geliştirmek istiyor. Türkiye üzerinden Avrupa'ya yeni bir boru hattı, İsrail gazının Avrupa'ya ulaştırılması üzerinde durulan seçeneklerden biri. Bir zamanların en popüler tarayıcısı Internet Explorer'ın kapatılmasına karar verildi. Microsoft yirmi yedi yıllık hikayeye nokta koyuyor. Internet Explorer'a olan desteğini bugün itibariyle sonlandırıyor. Kırgızistan-Tacikistan sınır muhafızları arasında çatışma çıktığı bilgisi paylaşıldı. Kırgızistan Milli Güvenlik Devlet Komitesi Sınır Hizmetleri Basın Merkezi'nden yapılan açıklamada Kırgız-Tacik sınırındaki Bulakbaşı bölgesinde yaşanan çatışmanın ardından durumun gerginliğinin korunduğu duyuruldu.